<laughs> Oyunun müziği yok. Neyse ben eklerim ya. Şak. Bir dakika, yanlış müzik. Ee, doğrusunu koyalım. Evet, bu doğru. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir korku oyunu oynuyoruz. Hep değişik korku oyunları oynuyorum. Kanalın amacı o zaten. Dünkü döner oyunundan sonra psikolojim birazcık düzeldi. O yüzden biraz daha bozmam lazım. Böyle yaşayamam. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü <laughs> çok ihtiyacım var. <laughs> Eğer elli bir abone olursam OnlyFans hesabı açıyorum. <laughs> Abone olsanız videonun sonunda gösteriyorum. Siz de çıkmak istiyorsanız abone olun, beğenin, bir de yorum yapın. Ve oyunumuza başlayalım. Umarım oyunun içinde müzik vardır. Ne oluyor lan? Panik atak mı geçiriyorum? Ne oluyor? İlaç. İlacını al. Tek pill. Oh, tamam. Galiba şizofrenin arkadaşlar. Abi çok yavaşım ya. Wow. O ışık kendiliğinden açıldı. Aşırı modern bir evde yaşıyorum galiba. Karakterim de açıyor olabilir, bilmiyorum. Tuvalete bak. Dairelerden ibaret. Bu ne? Burada neden mutfağı gözetleyen bir cam bile değil ki bu. Yüksek ihtimal ben böyle geçeceğim, tamam mı? Hoppa, canavar orada olacak. Hmm. Bu ne böyle? Sadece yürüme sesi olması beni daha çok geriyor şu an. Ve burada neden çaydanlık var? Yatağa gidiyorum. Evet. Umarım beni şeytanlar ko- Geliyorum bir saniye. Alo. Neyse, yukarı çıkıyorum ben de. Ee, gidip yukarının kapısını açacağım. Neden açacağım bilmiyorum. Az önce uyumayacak mıydım ben? Telefonu kimse de açmadı zaten. Şimdi şeytanı serbest bıraktım. Merhaba dostum. Oyuncunun kafası nerede? Ha, kabloyu düzelttim. Biliyorum, bir saniye. Ulan ev değişmiş. Bir saniye, benim odam böyle değildi. İlacımı alayım. Bir dakika, bu ilaç değil. İlaç, ha, ilacım alınmış zaten. Saat saat kaç lan? Ev harbiden ters dönmüş. Merhaba. Kimse var mı?
Anlıyorum. Dostum sen çok saçma bir oyuncak bebeksin. Senden korkmuyorum. Umarım saatte üç yüz kilometre hızla benim kafama atlamazsın. Evet, tekrar aynı şey dedik. Ve tekrar telefon çalacak yüksek ihtimal. Aa! İlaç, ilacını al, ilacını al çabuk. Lan ilaç yok. İlaç yok. Ha var. Sonuncuyu içtim. Sonuncuyu içtim. Ya tekrar olursa? Ya yine mi ya? Çabuk ilacını al. İlacını al. Kalksana. Öleceğiz, gebereceğiz. Tam ev düzelmiş. Ve ışıklar açık. Ne kadar iyi. Kapı da açık. Kesin evde bir şey var. Cin var evde. Allah belanı versin. Of. Merhaba. E, ben de şuraya oturayım. Neyse çok sıkıcıymış. El feneri. Wow. Merhaba dostum. Yok ol. Evet. Eğer bir kere bile korkarsam oyunu kapatacağım. Elinde bir şey olan korkunç bir karıdan kaçıyorum. Sanırım. Aslında sadece şizofrenim ama bu nasıl Bodrum lan? Bodrum'da evet, bu ölmüş karım galiba, eminim. Ya oyuncak kafalarından ne istiyorsun ya? Ben buraya niye indim peki? Ha peki. Kabloyu düzeltecektim, evet. Evet. Woohoo! Kabloyu düzelttim. Görevimi tamamladım. Ee, ev böyle değildi. Kanka. Hanımefendi. Öldünüz mü? Peki. Birazcık e, tansiyon düşmüş sadece, evet. E, günlük. Ya bu günlüğü okumayacağım, hayır. Hikayeyle alakam yok kardeşim benim. Ben sadece oyunu bitirmek istiyorum. Ya bak gene aynı şey yaparsam korkmam işte ya. Wow. Ya yine mi? Neredeyim ben? Hangisinden girmem lazım? Oh hell no man. Hayır, girmeyeceğim. Bunda ne var? Karı çıkacak. Hangisini seçeyim lan? Bana birini seç diyor bence. Bence telefona gideyim.
Aç artık lütfen. Neredeyim lan ben? Lan? Hayır. Ne? Geçmişe mi geldim? Tekrar olmaz. Lan ben Granny'nin evine mi geldim? Oğlum harbiden benziyor. Evime ne olmuş? Lan aa burası yoktu. Böyle bir yer yoktu. Banyo buradaydı evet. Evet tuvaletten anlıyorum, şu mistik tuvaletten. Burası benim odam. Ayıcığın olduğu yer, şu sandalyeden tanıdım. Abi benim evime ne olmuş? Yanmış mı benim evim? Yangın falan mı çıkmış? Eee, acaba Bodrum'a insem mi? <laughs> Ya da hiç gerek yok bence hiç. Ya da deneyeceğim. Yok yok gerek yok hayır. Shut the fuck up Nick. Ya oraya gitmek istemiyorum ya. E, tamam burası da kilitliymiş. Kağıt var. Yok git. Bana anahtarı ver, gerisini boş ver. Ayıcık yine burada. Evet aynı nottan burada da var galiba. Ayıcık iyi misin? Neyse. Ya çok yavaşım ya. Ho. Sonda bir yukarı yükseldim.
A T V Ana Haber sundu. Kanala abone olmayanların videonun sonunda gösterilme yetkisi yoktur.
Ne sandın, terbiyesizce bir şey diyeceğim ha, geri zekalı seni eşek. Ben o kadar terbiyesiz bir YouTuber mıyım? Şimdi en son abone olan kişileri gösteriyorum. Hadi yani abone olan yok da. Sen izliyormuş gibi yap, tamam mı? Yani.